Evet, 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 evet. Geldi zor bir an. Maalesef birinize veda edeceğiz.
Arkadaşlar, şu anda kader anınız ve bu kader anınızı hep beraber yaşayacağız. Yeşil Masa'dan Kadir'le başlıyoruz. Buyur Kadir. Eline sağlık.
Sağ ol şef.
Lütfen bize tabağını anlatır mısın?
Şefim önce levreyi filetolarını aldım. Belirli boyutlarda dilimledim. İçinde çili biber, yeşil erik, lime rendesi, biraz limon suyu, istiridye ve kültür mantarından bir harç, tuz ve karabiberi tabii ki.
Buyurun.
Müthiş macera. Sen bunu ilk defa mı yapıyorsun yoksa daha böyle yaptığın bir şey mi?
Harcın tadını biliyorum şef ama pazıdan yemedim daha önce.
Tamam.
Natural.
Teşekkürler.
Teşekkürler Kadir.
Rica ederim şef.
Tabağını alabilirsin.
Sağ olun.
Şimdi evet ama böyle aşırı kötü değildi.
Evet, aynı şu yazdı, doğru.
Yani mesela <clears throat> ben iki parça bir şeyden baktım. Hani çili biber kalmış ama mesela çekirdeklerini çıkarttığı için böyle wow, acayip kötü ve acı değil.
Süper.
Evet, şimdi Çağlar'da mı sıra?
Evet hocam.
Buyurun.
Gel Çağlar'cığım.
Çağlar hoş geldin.
Hoş bulduk şef. Afiyet olsun.
Çağlar, sarma işlemini yaparken galiba en erken başlayanlardan bir tanesisin gözüm çarptığına istinaden.
Evet, doğrudur şef.
Böyle İstanbul usulü dolmalar gibi dolu ve içi doygun sarmış.
Evet. Güzel bir şey de güzel. Fotoğraf da tamam. Peki.
Evet, fotoğraf da güzel.
Buyurun efendim.
Dinliyoruz.
Anlatın macera.
Şef, levreklerin filetolarımı aldım. Derilerimi çıkarttım. Sonra parmak büyüklüğünde kestim. Tereyağda mantar, dereotu, maydanoz ile birlikte soteledim.
Burada.
Karabiber ve tuzla biraz tatlandırdım.
Hı hı.
Ardından pazılarım kaynamış suda bir dakika kadar haşladım.
Hı hı.
Peşine buzlu suya daldırıp orada da bir 30 saniye bekletip blanch ettim. Peçeteye sardım, tüm suyunu aldım. Sonra iç dolgumu sarıp çoğunluğu tereyağı, kısmen zeytinyağlı yağımda arkalı önlü kızarttım.
Ben tamam.
O zaman alabilirsin Çağlar.
Teşekkür ederiz Çağlar.
Sağ ol. Sevgili Murat Bandana. Buyur.
Vay.
Murat eline sağlık.
Hocam şunu
Afiyet olsun.
Güzel.
Bunu böyle sanki bir sos içinde hafif banyo yaptırıyormuş gibi.
Macerası Muratçım.
Şef, ilk defa yapıyorum. Sotelemek istemedim, sulu kalsın istedim balık diye.
Kremasının bu kadar sulu olmasını istiyor muydun yoksa biraz daha mı gövdeli mi istiyordun?
Şef normalde nasıl isterdim?
Ha.
Bir tık daha yoğun isterdim.
Ha, tamam.
Mayonez gibi.
Onu sordum. Onu sordum.
Asit olarak ne kullandın?
Asit olarak limon kullandım.
Teşekkür ederiz Murat.
Afiyet olsun.
güzel ama bir Alex değil.
Evet.
Arzu, seni ve tabağını lütfen tadıma alalım.
Prenses Arzu ayak parmakları ucunda bir kuğu edasıyla sekerek geliyor. Bak, gördün mü?
Afiyet olsun.
Vay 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 vay.
Orijinal bir tabak görüyoruz. Erikler sadece dekorasyon amaçlı mı burada? İçinde de var mı?
İçinde kuru erik var şefim.
Kuru erik var.
Evet.
Pilavda mı? Levrekte mi?
Pilavda da var ama sarmanın içinde pilav yok. Yani sadece levrekle kuru erik var. Onları blenderda geçirdim.
Peki.
Limon ve kekikle lezzetlendirdim.
Levrek gibi beyaz etli bir <clears throat> balıkla erik kombinasyonu sence çalışır mı?
Ben tadını, siz daha iyi bilirsiniz. Ben tadına baktım. Çalışıyor. Hoşuma gitti. O yüzden siz de seversiniz diye sizin için yaptım.
Peki şey demedin mi? Aa, güzel de levrek tadı kaybolmuş demedin mi?
Bence levrek tadı yerinde, kaybolmamış.
Levrek tadı alıyor musunuz?
Alıyor, ben aldım.
Aldınız.
Peki.
Tabağınızı alabilirsiniz.
Teşekkür ederiz Arzu.
Teşekkür ederim.
Eline sağlık.
Çok sağ olun. Afiyet olsun.
Evet. Washington DC'nin dağlarından koparak buraya gelen müthiş bir adam. Antonio. Hastasıyız. Gel bakalım. Askerlik yapmış ya.
Ne var tabakta? Biraz anlatıver.
Tabii ki ilk önce püreyle başlattım. Ondan sonra dolmayı, yani köfte dolmamı, sarmayı bir tane yatak yaptım tencerenin içinde.
Sarmayı.
Kereviz koydum, soğan koydum ve onları buharla piştim. Levrekin içinde tuz var, biber var, karabiber var. Bir de az limon koydum ki hem lezzet aynı zamanda pişmeye destek olsun diye.
Peki.
Peki, sağ ol.
Emeğin ve çaban için teşekkür ederiz Anton.
Antonio. Evet, evet, güzel çaba sarf.
Güzel de anlattın, sağ ol.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Güzel şey.
Afiyet olsun.
Sevgili Murat, lütfen gel.
Bak şimdi, bak, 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 bak.
Daha önce yaptığım bir yemek olmadığını tahmin ediyoruz.
<laughs> Evet, yapmadım.
Peki.
Nasıl tahmin ettin ya?
Yapmış olsaydı limonları böyle direkt olarak üstüne koymazdı diye tahmin ettim abi. Hani sıkılacaksa yanına sıkılır diye koyarız dedim de.
Öyle mi?
Ha.
Ha.
Sosunda bol miktarda var.
O bir süs yap.
Bol miktarda.
Bol miktarda var.
Peki.
O süs yaptı da ondan.
Ellerine sağlık Murat.
Evet. Şimdi çağıracağım insan.
Muhammed.
Şimdi onun bakacağız. Bunun alanına girdik. Karadenizli.
Ayhan abi.
Parluktur. Parluk ne denir Karadenizce? Parluk mu? Ne?
Balık.
Ne?
Balık.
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 Parluk.
Peki ne yaptın yemekte?
Maydanoz, taze soğan, kırmızı soğan, karabiber, tuz. Onu güzel biraz da yağ döktüm.
Ne dedin? Karabiberden sonra ne dedin?
Tuz.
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 Ne kadar?
Çok az, fazla değil.
Evet, sende tuz problemi var. Evet. Evet. Daha evvel de bu konuyu konuşmuştuk.
Güzel blenderdan geçirdim.
Devam.
Blender'dan geçirdim bunları.
Ve güzel sos yaptım.
Peki.
Ondan sonra pazıyı güzel haşladım. Sonra soğuk suya aldım. Onun saplarını güzel bıçağın üstüyle ezdim. Biraz sert olmuştu.
Hı hı.
Hani karalahana gibi değil. Ben ilk kez yaptım pazıyı.
Beğendin mi?
Ben hiç tatmadım.
Aa, neden? İnsan bir tanesini şunu yer ya.
Şey yapamadım ya. Olmadı,
Cesaret edemedim mi?
Çatal alabilir miyim?
cesaret olmadı, geri çekilirim de modum düşmesin diye.
Bak Ali Usta'nın nedir sana ilk derste yaptığın yemeği tadacaksın diye bir dersi var.
Buyurun.
Onu unutmuyorum.
Önce o harcı tadacaksın. Bir şey eksik.
Yok, harcı tattım zaten şeyi. Sosu.
Hele bir de bunu tat bakayım.
Pişirdikten sonra şey yapmadım. Moralim bozulmasın diye.
Ah. Abi elinden yedi adam.
<laughs> Tam Karadeniz işi.
Hata bizde.
<laughs> Tam Karadeniz. <laughs>
İyiymiş ya.
Şimdi
Beğendin mi Muhammed?
Moralimi bozmak yok.
Olmuş mu?
Sapını biraz daha ezmem lazımmış.
Peki Muhammed, eline sağlık. Teşekkür ederiz.
evet, alabilirsin.
Tabağını alabiliriz. Evet sevgili Tolga, final tabağı senden geliyor. Buyur. Hoş geldin.
Hoş bulduk şefim, buyurun.
Bize tabağını lütfen anlat.
Önce levreklerimi açtım, kılçıklarını ayıkladım. Büyük parçalar elde etmeye çalıştım. Balığı çok parçalamak istemedim, içi sulu kalsın diye. Pazılarımı blanch ettim. Blanch etmeden önce orta yapraklarını aldım.
Sonra ne yaptın? Buyurun Ali Şef.
Patates kreması yaptım şefim.
Onu nasıl yaptın?
Patateslerimi haşladım. Süt, tereyağı çektim blenderdan. Bu kıvamı elde ettim.
Ellerine sağlık. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz Tolga.
Ben teşekkür ederim şefim.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Ayhan Bey. Bunlar iyiydi. Hocam bunu, bunu, bir de o kadar.
Evet, evet.
Üçüncüyü de seç. Bu mu?
Evet, aynen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.